Sütlüce katı atık projesi iki üç yıldır şehrin gündeminde olan bir proje. Bu proje noktasında bölge halkının rahatsızlığı ortada.
Sadece Kırmızıdağ Platformu ve Sütlüce yöresinde yaşayanların değil, e, Tunceli'nin bir sorunudur. Ama ne yazık ki Tunceli'de yaşayan e, sakinler e, bunun farkına varamadı veya yeterince anlatılamadı. Oysa şehir merkezine kuş bakışı iki buçuk kilometre uzaklıkta olan bu tesisin ileride yaratacağı tehlikeleri e, siyasi nedenlerle e, göremedik, suskun kaldık. E, bu e, suskun kalma konusunda belki de e, Genel Başkanımız da bu konuyla ilgili defalarca e, dinlendi. E, oradaki ağaçların kesilmemesi konusunda düşünceleri dile getirildi. Ama buna rağmen yine de e, sanırım e, bu ihale aşaması tamamlanmış ve e, yakın bir zamanda da belki de orada çalışmalara başlanacaktır.
O bölgede yaşayan köylüler kendi yaşam alanlarına, kendi doğalarına sahip çıktı. E, bizler de tabii ki bu durumda bu köylülerin yanında yer almak zorundayız. Çünkü köylülerin yaşam alanını savunma mücadelesinin karşısında durma gibi e, bir durumumuz olamaz. Hele ki çevreciler olarak hiçbir şekilde durma gibi bir derdimiz olamaz. E, bizler de e, bu katı atık tesisinin tabii ki yapılması gerekir. Ancak köylülerin de dediği gibi seçilen yerin doğru olmadığını, kendi doğalarına, yaşam alanlarına zarar verdiğini e, ve bunun yerin değiştirilmesiyle ilgili bir mücadele söz konusuydu. Belki bundan önce değiştirilebilirdi. Bundan sonra da belki değiştirilebilir. E, ancak e, şunu söylüyoruz, Dersim'in her tarafı karakollarla, madenlerle, barajlarla, işte e, askeri operasyonlar sonucu çıkan orman yangınlarla her taraf kuşatma altında. E, bugün e, bu kuşatmayı yarmanın bir yeri de köylülerimizin bulunduğu tüm alanda kendi doğalarına, coğrafyalarına sahip çıkmasıyla bu mücadeleyi Dersim'e ve Dersim'den de Türkiye'nin diğer alanlarına yayarak çevre mücadelesini ancak bu şekilde kazanılabileceğini düşünüyoruz.
Biz parti olarak, Emek Partisi olarak yaptığımız açıklamada şunu söyledik. Öncesi bir yana asıl yapılması gereken e, ne kadar e, kusursuz bir projede olsa, başka türlü bir projede olsa asıl şey biraz daha orada yaşayan halkın rızası alınmadan bunun yapılmasının olanaksız olduğunu söyledik ve bu tutumumuzu da halen devam ettiriyoruz. Değişen bir e, durum söz konusu değil. Böyle de olması gerekiyor. E, çeşitli şeyler yaşandı, tartışmalar oldu ve benzeri şeyler. Buna dair köylerimizin mücadelesinde daha ileri bir seviye olursa parti olarak e, yanlarında duracağımızı tekrardan belirtmek istiyoruz.
E, o yüzden e, yapılan toplantıya e, kat, e, çağırdığınız için teşekkür ediyoruz. Biraz daha buralarda tartışırsak e, daha iyi olur ki önümüzde önemli süreçler var. Bir yanda seçim, bir yanda başka şeyler. E, buna dair de çeşitli tartışmalar olacaktır ve benzeri şeyler. Asıl mesele dediğimiz gibi her şeyden öte halkımızın burada e, kendi yaşam alanlarında bu böyle bir e, tesisin olup olmamasına dair kendi kararlar. Bu karar evetse evet diyeceğiz. Yok, hayır biz burada yapılmasın diyorlarsa e, parti olarak da sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum şimdi.
Sorunlarımızı birlikte karar, karara bağlamış olsaydık bugün bu sonuçları da burada yaşamamış olacaktık. Bir de şöyle bir acı gerçek var arkadaşlar. Biz her seçimde belediyeler adına meslek kuruluşları olarak bizi ziyarete gelen siyasi partilerimizin demokratik platform adı altında bir bütünlük içerisinde bizi ziyarete geliyorlar. Bakın bu çok acı bir şey. Ama bir şeyi oyluyorsunuz, o demokrasi platformu adı altında bize gelenler belediye meclisinde her partinin ayrı ayrı bir karar aldığına tanık oluyoruz. Bu ne demokrasiye yakışıyor ne de seçim öncesi oluşturulan demokrasi ittifakın hayata geçirilmesiyle alakalı gerçekten bir şeye yakışıyor. Bu doğru bir anlayış değildir. Yani bunlar da bu halkın önünde hesabını vermeli. Eğer ki bu halkın birliğiyle, beraberliğiyle demokratik anlayış içerisinde seçimle gelmişlerse bakın tüm sorunlarımızı demokratik anlayış ve birlik ve beraberlik içerisinde de çözümlemeye, çözüme ulaştırmaya gerektiklerine inanıyoruz. Bunu görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Şimdi E M E P'ten burada arkadaşlarımız var. Sağ olsun Başkan Bey kendi fikrini söyledi. Ama diğer partilerimiz nerede? Bakın burada yoklar ve taraf değiller. Belki de o projenin taraflar, taraftarlarıdır. Belki de savunuyorlardır. Şimdi o zaman nerede bu demokrasi birliği, ittifak? Demokrasi adına mücadele etmek nerede kalıyor? Bu da çok doğru bir anlayış değildir. Onun için halkımızın da her seçim döneminde samimi söylüyorum, bunu sorgulamasında yarar var arkadaşlar. Sadece bu konu değil. Bakın ben bir meslek odası başkanıyım. Esnaflarla ilgili bütün sorunlarımızda belediye meclisinde biz emin olun ortada kalıyoruz. Bir parti A seçeneğini seçiyor, bir parti B seçeneğini seçiyor, bir parti C seçeneğini seçiyor. Hiçbir sonuç alamıyoruz.
Ben il başkanı olarak, örgütün başı olarak bir takım çalışmaların yapılmasında, bu çerçevede yapılması gereken çalışmalarda e, bir örgüt anlayışı içerisinde, bir birliktelik içerisinde hareket etmemiz gerekirken bu konuda da esasen bir karar aldık ama sonrasında nedense bu tabii bu konu genel merkezimize, genel başkanımıza kadar iletilince ben ister istemez bu konuda adeta to- topal ördeğe döndüm. Bu bakımdan da genel başkanımızın fikirleri alındı, bir takım çalışmalar yapıldı. Orada benim onların üzerine bir takım şeyleri söylemem doğru olmazdı. Ama ben genel başkanımın da fikrini biliyorum esasında. Doğru olan neyse onu yapın.
Sadece hani burada kalkıp düşüncelerimizi dile getirerek Çözülebilecek bir mesele değil. Somut yapılması gereken bazı meseleler var. Ee, şimdi bunun e, gerçekleştirilmesi için bir meclis oluşturuldu. DERKAP adı altında. Belediye meclisine bağlı olarak e, yine ilçe belediye e, belediye başkanlarından oluşan il merkezindeki belediyenin içinde bizzat yer aldığı bir meclis oluşturuldu. Bu meclis bu işi, bu projeyi yürüten meclis, DERKAP Meclisi. Bu anlamda şimdi DERKAP içerisinde C H P'li belediyeler çoğunlukta ve ilçe belediyeleri, onun dışında diğer siyasi parti temsilcileri de var. Yani burada artık hani sadece basit bir e, önerge şeklinde hani bu proje farklı yerde yapılabilir mi, yapılamaz mı, bunu merkeze, bakanlığa, ilgili yerlere tekrar bir soralım mı, sormayalım mı aşaması gerçekten geçti. Bu şekilde bir önergeyle meseleyi halledemeyiz. Yani e, çünkü bu bir oyalama ya da zaman kaybı ya da farklı yöntem cevapların gelmesine sebebiyet veren bir anda da bir anlamda da kendilerini aklamaya yönelik girişimler. Yani biz somut olarak şu talepte bulunuyoruz. Eğer gerçekten belediye başkanları e, geçtiğimiz aylarda bazı sözler verdiler. Biz artık mevcut sorun konusunda yani duyarlılık göstereceğiz. Halkın taleplerini göz önünde bulunduracağız. C H P'li belediye, ilçe belediye başkanları bu, bu tip taleplerde e, düşünceleri dile getirdiler. Bu anlamda bizler de somut olarak şu talebi dile getiriyoruz. Bu projenin buradan yapılmasına, vazgeçilmesine dair kararın o DERKAP Meclisi'nden çıkartılmasını istiyoruz. Yani orada çoğunluktalar, e, mevcut belediye başkanları bu proje burada şu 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 gerekçelerle yapımı uygun değildir. Yanlış bir yer seçimi yapılmıştır. Doğaya ve insana zarar verecektir. Bu sebeplerle biz bu alandan yapımından vazgeçilmesine karar veriyoruz şeklinde bir karar alması gerekiyor. Yani sorun bu şekilde çözülebilir. Yani eğer DERKAP bu kararı almazsa bir başka talebimiz de şudur çözüm önerisi olarak. Dersim Belediye Meclisi yine toplanabilir. Dersim Belediye Meclisi'nde yer alan meclis üyeleri yine belediye kanunu ilgili maddeleri gereğince biz Dersim Belediye Başkanı'nın bu birlikten çekilmesine karar veriyoruz. Yani daha önce oylaması yapılıp vazgeç e, çıkmayan bir e, meclis toplantısı olmuştu. Bu şekilde bir karar alabilir. Yani bu şekilde de eğer Dersim Belediyesi meclis kararıyla DERKAP'tan çekilirse bu şekilde de proje sonlandırılabilir. Yani bu anlamda sorunun çözümünü istiyorsak hani sadece e, soyut destek önerileri ya da düşünce ifadeleriyle bir yere varamayız. Çünkü artık ihaleleri yapıldı. Yakın zamanda yer teslimi yapılacak mevsim koşullarına göre. Ağaçlar kesilecek, doğa katliamı yapılacak ve geri, geri dönülemez bir aşamaya gelinecek. Yani daha sonra da yaşanacak olaylar her şey ortada. Bu anlamda biz bu somut önerileri açıkça dillendiriyoruz.
Birin, tekrar dile getirmek istiyorum. DERKAP'ta C H P'li, başta C H P'li olmak üzere diğer e, yer alan meclis üyeleri de var. Sadece C H P değil tabii. Diğer meclis üyelerine de yine öner, tek, ta, talebimizi dile getiriyoruz. Orada bu alandan vazgeçilmesi yönünde bir karar alınmasını talep ediyoruz. Yani bunu, bu talebimizi oradaki ilçe belediye başkanlarına iletmek açısından da C H P'nin ve diğer siyasi partilerin ilgili yetkililerine buradan taleplerimizi iletiyoruz. Beklentilerimizi dile getiriyoruz. Yani bu şekilde bir karar alınması yönünde talebimiz vardır somut olarak. Dediğimiz gibi eğer DERKAP'tan böyle bir karar çıkmaması halinde ilçe belediye başkanlarının ve diğer e, meclis üyelerinin bu kararı almaması halinde ise Dersim Belediye Meclisi'nin belediye başkanlığı DERKAP'tan çekme yetkisi var. Belediye kanunu ve ilgili maddeleri gereğince. Bu karar alması yönünde bizim talebimiz vardır. Yani mesele bu şekilde çözülebilir. Tabii farklı çözüm yöntemleri de var. Bizim hukuk mücadelesi de halen devam ediyor. Yine e, Orman Bakanlığı'nın taraf olduğu diğer dava ile ilgili de süreç devam ediyor. Yine Avrupa Birliği'ne yönelik girişimlerimiz de devam ediyor. Bunlar da farklı yöntemler. Onun dışında da yani eğer bütün bu taleplerimiz göz ardı edilirse, karşılık bulmazsa buradaki bizler doğayı savunmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar doğamıza sahip çıkacağız.